Canlarım merhabalar, Betüş Peri kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra hepinizi canı gönül, gönülden <laughs> selamlıyorum. Elmalı kurabiye yapıyoruz. Hatta yapmıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Dün e, ben işte üç beş elma almıştım. Yani kilosu var tabii ki. Star King diye kandırıldım. Ee, onu seviyorduk. Böyle yiyemedik vesaire. Biliyorsun üç kuruş tasarruf yapacağım diye beş kuruşluk maliyet yaparım. Ee, bu elmalarla <laughs> elmalı kurabiye yapmaya karar verdim. Ben biraz başlamıştım ama tabii çekim yapma niyetim yoktu. Sonra ani bir, bir yere gitme şeyi olunca, gezme olunca akan sular durduğu için hemen her şeyi kapı kacağı buzdolabına iteledim. Çıktım, gezdim. Şimdi yapıyorum. Anneannem biraz rahatsız, onun için yapıyorum. Hadi bakalım beraber yapalım. Koş kız koş. Evet, ziyan olmasın diye e, kalan elmaları rendelemiştim dün. Kaba atmıştım. Buna üç yemek kaşığı toz şeker katacağız. E, wok tavaya alacağız. Şekerli vanilin bir su bardağı. Ay pudra şekeri kız pardon. Şekerli vanilin bir paket. Hamur kabartma tozusu. E, alabildiğince un hamurunda. Tabii buna şeker katacağım için şekeri de çıkardım. Dün işte kalan üç yemek kaşığı yoğurt var. Bir yumurta var. Tabii yüz yirmi beş gram margarin var. Hadi bakalım devam ki. üç yemek kaşığı şeker. Benim burada dört elmam olduğu için dört oldu. Ondan sonra bir e, işte baharat kaşığı. Tatlı kaşığı da değil. E, çay kaşığı aynen. Hiç sevmem tarçın kattım yine de. Devam. Bunu burada suyu çıkacakmış. Karamelize olacak falan filan karıştıracağız. Bunu e, koydum ki öbürünü yaparken bu da bir şeyler ola koysun. Evet aşkolar, her şey boka sarıyor. Un e, eldivenden kurtulmak zorunda kaldım. E, çekiştiriyor olmadı yani. Beyaz un bittiği için tam buğday un kattım. Kurabiye tam buğday unlu olacak. Neyse of. Evet, kurabiye yapmaya çalışırken tam buğday ekmeği yapıyoruz. Hadi bakalım. Yani yetmedi. Tam buğday deme, bilmem ne memesi kıvamına gelene kadar un kat un kat. Bildiğin tam buğday. Beyaz unu çok çok üstünde bir oranda tam buğday var içerisinde. Hadi bakalım. Neyse yamuk biraz. Bakın kulak memesi kıvamında. Biraz fazla oldu. Oranları yine tutturamadık. Bu arada yüz yirmi beş gram şey e, ne sanayam ne deniyor margarin katın diyorlar ya, ben bir margarin yüz yirmi beş gram sandığım için bir paket kattım. Meğer o iki yüz elli grammış. Öyle.
Koca bir ekmeğimiz var. Şöyle. Bundan şimdi bu kalın gelecek. Biraz yarısını böleceğim. Tamam mı? Hı. O kabını alacağım. Yani o kadar da yoğurmaya uğraştım. Hala yağ parçaları gözüküyor. Bir merdane yardımıyla diyor açın. Önce bir şunu biz top yapalım aşko. Merdanem yok. Hiç ihtiyacım olacağını düşünmemiştim. Öyle hamur açma şeylerimden de yok. Ne deniyordu onlara? Plastik oluyor yuvarlak. Yayıyorsun tezgahın üstüne. Tezgahımı temizledim. Şu yağlar yok olmamış. Biraz başarısız bir kurabiye deneyimi olacak gibi ya da beni şaşırtacak. Tezgaha yapışıyor aşkolar. O yüzden tam buğday una devam ki. Bu da olmasaymış. Ekmek gibi oluyor yani. Bu un sepilmesi gerekmiyor mu yani? Neyse, sakinim sakinim, güzel olacak inanıyorum. Merdanem yok. Şunu kullanacağım. <laughs> Bunda dışı tırtıklı olduğu için. Düz şeyim de var. Acaba ondan mı yapışıyor? Bakayım. Şunu yapayım madem. Heh, bak bu yapışmıyor. Aa, yapışıyor. Neyse, açılınca göstereceğim. Kızlar şöyle ortalama açtım. Bir çay bardağının şeyiyle, ağzıyla yuvarlak yuvarlak kesildim. Evet, tam buğdaylı kurabiyemiz. Dairelerin üstüne bir tatlı kaşığı yardımıyla harcımızı koyuyoruz. Evet, evet, evet. Ev ekonomisi nasıl yönetilmez videomuza, e, videomuzu bitirmek üzereyiz. Üç kuruşluk elmaları ziyan olmasın, israf etmeyelim derken, tasarruf edelim derken yağıydı, şekeriydi, unuydu, tuzuydu.
<sighs> Emeğiydi. Yemin ederim zebillik yani, ziyanlık. Yani asla bir daha kurabiye yapmam. Yapmayacağım. Kendime de yemin olsun. Çok sıkıldım, çok bunaldım. Pişmeden daha kötü olduğuna emin olduğum bir şey yaptım. Yani kendimce. Mutfağımın son durumunu gösteriyorum. Bu videonun başlığı kesinlikle şu. Yani keşke bir yere ring light'ım bozulmasaydı da yaşadığım böyle o eziyeti görseydiniz. Bunun başlığı nasıl elmalı kurabiye yapılmaz. Adım adım takip edin ve adımları uygulamayın falan filan, öyle bir şey olması lazım. Hadi. Hukuk okudum ama eşitlik anlayışımı görüyorsunuz. Görüyorsun. <laughs> Şunlara isim verdim. Bunların adını hmm, ne olabilir? Abdülşaham falan olmalı yani. Öyle bir mert cesur. Şunlara da isim verdim. Helin, Pelin, Selin, Delin, Deren, Meren. Öyle. Bunlar diyette olduğu için <laughs> bunlar pişer mi acaba? Ziyanlıklarıma bakın. Sefalet, ortalığa bakın, rezalet. Allah'ım aklıma tüküreyim aklıma. Kahvaltı yapacaktım. İki kuruş yumurta yiyecektim. Sıçayım aklıma. Elmalı kurabiyemiz fırından çıkmış. <laughs> Yan, yanmadı. Asla yanmadı arkadaşlar. Çünkü tam buğday ekmeği kullan, ekmeği diyorum, onu kullandık biliyorsunuz. Bir de şurada e, yapışmış yağ kağıdım da bitmiş. Aslında bugün Evren bana demiş ki fırınla alakalı. Kekti kurabiyedir yapma şeyin senin bugün yok. Ben çok zorlamışım. Hadi bir tadım. Çıtır çıtır. Öyle ekmek gibi değil. Hatta dışı cici bebe bisküvileri olur ya. Onun gibi olmuş. Zaten iç harcımız da çok güzel, elma. Sadece bence iri olanlar iyi pişmedi. Biraz böyle sabırlı davranıp ilk turdaki gibi yapsaydım. Güzel. on üzerinden yedi veriyorum. Yani altı veriyorum.
Dürüst tepkiler ver.
Aşkım bir efsane.
Dürüst ol.
Mükemmel olmuş.
Yalan söyle.
Bok gibi.
Onun üzerinden kaç puan veriyorsun?
Bak ben yemek konusunda asla yalan söylemem.
Hı.
on sekiz.
Dürüst ol.
Çok ciddiyim. Çok güzel olmuş. Hepsini ben yerim.
Ciddi misin?
Evet. Miko. Ama çok şekerli.
Evet, çok şeker canım. Ama bu tam buğday unu kullandığım olayı çok şey olmamış sanki. Ekmek gibi olmamış yani.
<laughs> Miko.
Tamam. Videoyu kapattıktan sonra döveceğim, sakin.
Efsane.